Merhaba arkadaşlar, evimize hoş geldiniz. Bugün karamelli muhallebi yapıyoruz. Ee, yüz yirmi beş gram tereyağımızı koyduk. Bir su bardağı unumuz. Güzelce kavuruyoruz onu şöyle, yani unun kokusu çıkana kadar kavurun derken unun kokusu çıktıktan sonra beş su bardağı sütümüzü ilave edip pişireceğiz. Ve daha sonra şekerimiz, bir su bardağı da şekerimiz var arkadaşlar. Şöyle onun kokusunu alana kadar şöyle bir kavuruyoruz. Şöyle bir iki dakika şöyle bir kavuralım onu. Çok güzel bir tatlı oluyor bu arkadaşlar. Hafif ee, sıcak günlerde dondurma gibi. Daha sonra üstüne karamel yapacağız. Arkadaşlar sütümüzü ilave ediyoruz. Soğuk sütümüzü. Şöyle beş bardak sütümüzü ilave ettik. Bir su bardağı da şekerimiz. Onu da ilave ediyoruz. Ve muhallebimizi sürekli karıştıracağız. Güzelce bir kıvama gelecek. Ve daha sonra e, mikserle çırpacağız onu. Bir yumurta sarısı koyup e, mikserle çırpıp dolaba kaldıracağız arkadaşlar. Yumurta sarımızı ilave edip sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar.
Ocağımızın altını açabiliriz. Şöyle. Pürüzsüz, ipeksi bir kıvam olacak. Daha sonra vanilyasını ilave edeceğiz. Tamamen pişince. Muhallebimizi arkadaşlar borcama kedi dili e, koydum ben. Şöyle şey yapalım, döktük. Üstüne karamel yapacağız. Soğuyunca. Bunlar da havaya çıktılar. Şöyle göstereyim size. Şu anda arkadaşlar bir bar, yarım bardak şeker, su bardağı şeker koyduk. Karamelize yapıyoruz. Bir yandan da e, bir bardak, bir yemek kaşığı nişastamız, yarım su bardağı da suyumuz var. Nişastayı güzelce eritiyoruz. Bir kaşık buğday nişastası. Bu karamelize olunca e, şekerimiz, nişastamızı ilave edeceğiz. Fazla yakmadan şöyle kısık ateşte güzelce eritiyoruz bunu. Ve tatlımızın üstüne dökeceğiz. Yanmasın diye yavaş yavaş yapıyorum. Sürekli karıştırıyorum arkadaşlar. Bir tık açabiliriz altını.
Ancak başladı erimeye şekerimiz. Çok yakmayacağız onu ki acılanmasın diye arkadaşlar. Şöyle hafif biraz pembeleşmesi lazım. Daha sonra nişastamızı e, koyacağız. Bir yandan nişastalı suyumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Sürekli karıştırıyoruz. Daha sonra biraz daha sulanacak. Pişirdiğimiz karameli arkadaşlar güzelce pastamızın üzerine, dolaptaydı pastamız. Şöyle yayıyoruz onu. Ve soğumaya bırakıyoruz. Dondurma tadında. Kedi dilli. Aslında bu tarif de yoktu. Kedi dil de ben ilave ettim arkadaşlar. Yani elimde vardı. Dedim neden olmasın. Öyle. Kedi dilli muhallebimiz. Şöyle. Fırınımız. Buranın ekmeği güzel oluyor. Şu anda ekmek almaya geldik. Çavdar ekmekleri çok güzel buranın. Şöyle Yeşiltepe'den görünüşler.
Limon çiçeği, limon.
Limon çiçeği, evet, çok güzel. Baksana gelin gibi açmış. Oh, mis gibi kokuyor.
Ha, videosunu çek.
Videosunu çekiyorum zaten. Çok güzel. Maşallah. Pastamızın son hali arkadaşlar. Muhallebimiz. Kremalı muhallebimiz. Merhaba arkadaşlar. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Evimize hoş geldiniz. Biz de iyiyiz. Bugün sizinle kremalı muhallebi yaptık. Ee, inşallah güzel oldu. Sizin de yapmanızı tavsiye ederiz. Ee, bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ee, sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Ee, beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere.